Evet efendim, önemli gündem maddelerimiz olduğunu dile getirdim. Gelin şimdi bu gündem maddelerini yakından e, konuşalım, tartışalım. Ekonomist, doçent doktor Caner Özdurak hocamız bizlerle beraber olacak. Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Eren Bey, hoş bulduk.
Hocam şimdi e, enflasyon verisini e, zaten konuşmamız gerekiyor e, yurt içerisinde. E, imalat P M I verilerine baktığımız zaman da e, elli seviyesinin altına geldiğini görüyoruz. İşte enflasyon az önce konuşmamız gerekiyor dedik ama e, dedim ama hani bir miktarda hatırlatmak istiyorum. Yani özellikle de aylık bazda yüzde dokuz nokta elliye yaklaşan dokuz nokta kırk dokuzluk bir artış. Yıllık bazda da yüzde otuz sekiz seviyesinden yüzde kırk yedi nokta seksen üçe çıkan bir e, manşet tüfe verisi var. Çekirdek zaten yüzde elli altı seviyelerinde olduğunu da söyleyelim. E, üretici fiyat endeksi kırk dört elli seviyesinde. E, umarım doğru hatırlıyorumdur. Çünkü e, direkt e, aklıma geleni söyledim. Şimdi e, enflasyon bu şekilde ve yıl sonunda yüzde yetmiş ve üzeri bir enflasyon beklentisini bulunanların da sayısı azımsanmayacak ölçüde oldukça yüksek. İmalatı az önce dile getirdim, imalat P M I ve döviz kurları da yirmi yedi seviyesi üzerine artık net bir şekilde yerleştiğini görebiliyoruz. Hocam tüm bunları e, nasıl değerlendirmek gerekiyor? Yani özellikle de iki bin on sekiz e, kur krizi sonrası enflasyon, imalat ve döviz kuru e, ilişkisi grafiğimiz de var. Sizin çok güzel hazırladığınız bir grafik de var. Bu grafik eşliğinde tüm bu üç unsur noktasında nasıl bir değerlendirme yapmak lazım? Neler söylemek istersiniz?
Eren Bey, öncelikle virgüller için birbirimizi kırmayalım. Enflasyon o kadar yüksek seviyelerde ki hani üç aşağı beş yukarı doğru hatırlıyoruz zaten hepimiz seviyeleri. O yüzden bence çok sıkıntı yapmanıza gerek yok orada. Hala yüksek seviyelerdeyiz. E, iki bin on sekizden <clears throat> sonrası döneme bakarsak aslında bugün de e, konuşulan O V P planına kadar bağlayabiliriz konuyu. Biz aradaki dönemlerde çok farklı e, yeni ekonomi modelleri, e, Türkiye ekonomi modelleri, cari açığı kapatacak üretim modellerinden bahsettik ve hep bunların üzerinde e, üç beş yılımızı heba ettik e, tabiri caizse. Dolayısıyla bu dönemde yapılan e, yanlışları ve e, yapılan tercihlerin üzerinden gidersek önümüzdeki dönemde daha net bir enflasyonu düşürme patikasına e, etki yapabilecek seçimler yapılabilir diye düşünüyorum. Çünkü son zamanlarda yapılan e, mali ve parasal e, politikalar evet iyi adımlar, doğru adımlar, e, kısa vadeli etkileri olabilecek adımlar ama özellikle siz de belirttiniz, yani kurun yirmi yedi seviyelerine oturduğu ve hızlı e, bir yükselme patikası gösterdiği son birkaç ayda e, biz özellikle imalat endeksine ve e, etrafta da Avrupa'nın, Çin'in, e, Amerika'nın resesyonla e, sıkıntılar yaşadığı da bir dönem içerisinde olduğumuz için hani bir üretim modelinden ne kadar bahsedebiliriz, bir üretim ekonomisinden ne kadar bahsederiz'i konuşmak için açıkçası hani bu e, analizleri yaptım. Hani biz burada en azından e, şunu görebiliyoruz, yani e, özellikle kurun sert arttığı dönemlerde bunun imalat endeksinin e, negatif bir etkisi oluyor. Zaten bunun da temel nedenlerinden biri. Hani bizim ithalatımızın da e, büyük bir kısmının yani ihracata döndürmek için yaptığımız e, aramalı e, satın alımlarından kaynaklanıyor. Dolayısıyla biz evet bu dönem hani bu ay cari fazla verdik ama zaten bu da beklenen bir şeydi. E, turizm gelirleri var, işte net hata noksanda bir e, artış var vesaire. E, o nedenle hani biz bir üretim ekonomisi olmaktan bahsetmediğimiz ve büyümemizin büyük ölçüde hizmetlerle, hizmet ekonomisiyle e, ilerlediği bir dönemde evet enflasyona bir süre daha katlanalım, büyümeyi ön planda tutalım, istihdamı ön planda tutalım diyoruz ama e, hizmet ekonomisi gibi, servis ekonomisi gibi fiyatlamaların da özellikle e, imalat sanayine göre daha nispi, daha e, geniş bantlarda yapılabildiği bir e, tercih üzerinden ilerlersek bunun e, enflasyon raporunda konan yüzde elli sekizleri bile e, buldurmamızda çok e, bizi zorlayacağını düşünüyorum.
Hocam şimdi bir başka grafiğimiz var. E, gayri safi yurt içi hasıla grafiğimiz var. İktisadi faaliyet kollarına göre A on düzeyinde zincirlenmiş hacim, endeks ve değişim oranları. Hocam e, bu grafiği bize biraz e, anlatır mısınız izleyicilerimiz için özellikle? Bu grafikten ne anlamamız gerekiyor ve bu grafik bize makroekonomi dengeler üzerinde ne söylemek istiyor hocam?
Şimdi e, grafik birazdan gelecek herhalde.
Evet, şu an birazdan geliyor.
E,
Geldi. Buyurunuz hocam.
yani grafikte yani gri yerler e, inşaat sektörü. E, bizim hep bir e, ezberimiz vardı. İşte biz hep inşaatla büyüdük gibi. E, geçmiş yıllarda bunun doğru olduğunu düş- görüyoruz. Fakat e, iki bin bir yılı grafiğin sol tarafı, en sonda da iki bin yirmi üç birinci çeyrek. Gerçi bu verilere yıllık bakmak daha e, mantıklı şeyler verir ama ben özellikle aylık bazda e, bu dönemde bakmayı doğru buluyorum. Çünkü biz her ay enflasyonu açıklarken farklı bir kalemin o dönem e, zirve yaptığını ve onun e, manşet enflasyonu yukarı doğru tetiklediğini görüyoruz. E, gıda gibi, ulaşım gibi e, her dönem başta gelen kalemleri bir yerde bırakırsak. Gerçi ulaşımda son zamanlarda yapılan ve hala yapılmaya devam edilen akaryakıt zamlarının da etkisi var ama e, günün sonunda bu grafiğe baktığımız zaman e, kahverengi yeşil e, alanlarda gördüğümüz şu. Kahverengi alanlar servis ve e, hizmet ekonomisi tabanlı e, ekonomiler.
E, yeşil alanda finansal hizmetler ve sigorta. Yani biz ciddi anlamda servis e, bazlı bir büyüme içerisindeyiz. Dolayısıyla da bunun enflasyona etkileri ilerideki dönemlerde e, çok daha görülebilir olabilir. Çünkü burada bahsettiğim gibi fiyatlama mekanizmaları, bunların enflasyona yansıtılma şekilleri çok daha hızlı ve çok daha e, hani e, çok daha yaygın.
Evet efendim, ekonomist doçent doktor Caner Özdurak hocamıza değerli katkısı ve yorumları için çok teşekkür ederiz. Efendim kısa bir reklam aramız var. Kısa bir aradan sonra yeniden birlikteyiz.
G C M Yatırım nokta com nokta tr'yi ziyaret et, yatırımlarını kolayca yönet. G C M Yatırım'ın sunduğu program devam et. G C M Yatırım nokta com nokta tr'yi ziyaret et, yatırımlarını kolayca yönet. G C M Yatırım'ın sunduğu program devam ediyor.